Selam ver.
Hi. My name is Nermin Yüksel.
Hi mı? Allah Allah.
Diyorum ya. Evlendim.
Vay be.
Evlendim diyorum ya.
Nereye gidiyoruz?
Montenegro.
Montenegro.
<laughs>
Negro'yu uzatmak nereden geliyor?
Yok. Kesinlikle ırkçı değilim.
Hemen bir şey mi, şive mi oldu yani sen?
Şive gibi düşün aynen. Hani şey gibi teknoloji.
Peki. Biz indik. Karadağ'dayız. Dolmuş falan göndermediler. Samsun Havalimanı gibi yürüyoruz şu an.
Bana kim aile cüzdanının pasaport kontrol edilirken lazım olacak dedi.
Ben.
Her önüme gelene çıkartıp verdim onu.
<laughs>
Ve kimse bakıp güldüler bana hayatım.
Bakıp güldüler mi sana?
Niye verdim herkese?
Bilmiyorum ki ben bu bilgiyi nereden eriştim.
Bilmiyorum. Hiç de lazım değilmiş yani. Ne soracağını ayarladın mı?
Renault'a geldik. Hı?
Ne soracağını ayarladın.
Ya Türkçe biliyordur bunlar ya. Heh.
<laughs>
Bilmiyorlarsa da sen ne diyecektin? Sen halledersin bence. Ne için geldim belli değil mi? Niye sorayım ki yani? Tarihiyle tarihi söylerim işte. Neydi? Bugün kaçı?
Hiç.
3 or 9.
<laughs> Orada demeyeceğim. 3 and
3 and 9.
9 5 mi? Şey 9 mu? Pardon.
9'a. Gerizekalı Fatih arıyor bak.
<laughs> Aç da.
Açayım da girsin sana Fatih. Bunlar tabii 4 kişi. Şimdi araba parasında 4 kişi. Biz de bunlarla mı isteyecektik buraya kadar? Sen rica etsene.
Tabii efendim.
<laughs>
Öyle
Evet, şu orange bizim galiba.
Enterprise. Yok Enterprise, no no Renault.
Biz daha göremedik arabamızı.
NCDB bizimki.
<laughs> Bize mi geliyor şimdi şey bayağı Renault geliyor <laughs> eski model. En ucuz araba istedim.
Arkadaşlar. Bu nedir böyle ya?
Ama şey bu şekilde olacak yani bu olursa. Hani aynen öyle. Yo. Biz kendimize çekiyoruz sadece. <laughs> Hi.
Hello.
How are you?
How are you?
Give me, you must give it a small ticket, please. Ticket here. Yes.
1 and 50 euro.
Thanks.
You're welcome.
Teşekkürler. Yani sen iyi anlaşıyorsun ha.
Ya hayatım var bizde de bir şeyler var.
Biz de derin, biz de deriniz.
Bizde de bir şeyler var.
Ama ille de memleketim diyorsun.
Türkiye cennet.
Ay yol çok güzelmiş. Ayarla bakalım koltuğu kendine göre.
Koltuk iyi, sıkıntı yok.
Bak.
Dayının da boyu bana göreydi zaten.
Bak.
Valizimizi aldık. Değerli çantamız burada. Bel çantam burada. Senin çantan burada. Tamamız şu an herhalde.
Evet, bunlar ne? Çöp mü? Bak çok tatlı evler var.
Birazdan belki bir yerde durup da şeyimizi ayarlarız. Sen söyle.
Yemek.
Bluetooth'umuzu.
Yemek.
Yemeği Old Town'da yemeyelim mi?
Old Town'da yemek yiyelim.
Bir saat eğer dayanabilirsen.
Dayanırım diyorum ya.
Yemeği Old Town'da yiyebilirim.
Taksi.
Oha, köy gibi bir yer lan şu an burası.
Engis. Yazlık evler var. Burası Kotor mu?
Budva.
Hala Budva'da mıyız? Hani Kotorlar yakındı Budva falan.
Budva, Tivat, Mivat ya. Teras.
Tamam.
Budva kendi başına şey. Harmoni.
Harmonya. Dakli. Oha.
Ne oldu?
Orası neymiş öyle? Görmedin mi?
Hayatım araba kullanıyorum ya ben.
Otelin
Bizi çeksene. İkimizi birden çekemiyor.
ikimizi birden çekebiliyorum canım. Otel bayağı hani uzun
Vay canına!
bir şey kaplıyordu.
Ne diyor bu?
O dayı ne yapıyor? Neye bağlı?
Tekneye bağlı.
Ha. Gözüküyor mu bu kamerada? Belki gözükür.
Geçen bir arkadaşım onun üstüne evlenme teklif etti kız arkadaşım. Budva'ya geldik. Arabayı bir tane yere park ettik ama yani ücretli mi değil mi hiçbir fikrimiz yok. Birilerine sormaya çalışıyoruz. Kimse İngilizce bilmiyor. Anlaşamadık. Göreceğiz bakalım. Budva Old Town'dayız. Odamıza yerleştik. Ben şu lensi bir sileyim. Odamıza yerleştik ama arabayı biraz sıkıntılı bir yere park ettik sanırım. Şimdi onu daha başka bir yere götürüyoruz. Yer bulmaya çalışacağız ona. Odamızda birazdan geldiğimizde tekrar çekeriz. Nasıl gidiyor?
Güzel şu an.
Ayak bilekleri şiş şiş.
Evet.
Sevgilimin.
O kadar yorgunum ki. Ama çok da acıktım.
Hani kafamız da çok çalışmıyor bu yüzden. O yüzden çok fazla düşünemiyoruz. Şimdi bizim kaldığımız Airbnb'nin ismi Beatrix'ti. Oranın bir de oteli de varmış. Bizim orada park yerimiz olmadığı için herhangi bir yere park etmek istedik ama ücretsiz otopark yok. Bunu izlediğimiz hiçbir influencer, buraya gelen kimse de söylemedi yani. Ya da biz izlediklerimize denk gelmedik. Orada çalışan bir beyefendi var işte. O bizi otele yönlendirdi. Daha uygun fiyata arabayı park edebilirsiniz diye. 2 günlük arabayı Beatrix Lux muydu ya? Lux Beatrix mi? Oraya bıraktık. Kaçta? 40 euro verdik. Çok ya. Ama işte burası da daracık bir yer yani. Onlar da haklı. Nereye koyacaksın arabayı? Eğer ki bir araba çekme muhabbetleri veya otopark konusu olmasa burası böyle var ya gırlan araba olurdu. Ya ben şu anda sadece yemek yemek istiyorum. Yemek yedikten sonra gidip uyumak istiyorum. Çünkü hiç iyi değilim. Düğünden çıktık. Çok az uyuduk. 2-3 saat sonra
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
tekrardan hazırlan, yola çık. Tamam.
Öp beni bakayım bir, nasıl öpeceksin?
Yorgun öpüşüydü bu. Çok yorgun. Yani şuraya yatsam uyurum yani, öyle diyeyim.
Evet, ilk yorumların ne peki?
Ne?
Karadağ'a karşı ilk yorum.
Otopark ücretsiz yok.
Hayatım çünkü çok merkezi bir yerdesin yani.
Şu an yorum ne? Güzel. Yani daha kimseyle konuşmadık, iletişime geçmedik, yemeğini yemedik.
Bir de şey diyeceğim, Old Town'da falan mesela çok fazla Türk var.
Tabii canım, sahipler falan hep Türk yani.
Öyle çok fazla Türkçe konuşmayalım. Hani şey yapmayalım.
Ne diyor? Japonca mı konuşalım?
Samimi olmayalım.
Evet, haklısın.
Anladın mı? Evet, ufaktan bir odamız. Old Town'da böyle ufacık bir oda. Giriş buradan. Öyle. Şimdi çıkıyoruz. Pizzelia'ya gidelim mi?
O dedim 3 euroydu bu arada az önce dediği şey.
Ney? Ha, diğer şey.
Hı hı.
Evet, gördüm. Pizzelia'yı bir deneyelim bakalım ya. Bu arada Old Town sokaklarını
Sevgilim sen niye böyle tarz oldun?
tarz mı oldum hayatım? Şu terliklere bir bak Allah aşkına.
Tarz. Şu terliklerin tarzı zaten.
Wow.
Delisin sen.
Pizzelia'yı nerede dedi?
Buradan gidin dönün. Aa, şurası işte.
Ya hemen mi geldik?
Benim elime mi tutmaya çalışıyor?
Yo. Ben senin elini tutmaya çalışıyorum. Nerede evet Pizzelia?
Burası değil mi?
Yo.
Hadi internet
Biz de bu arada ilk defa sizle birlikte
Burası nereye benziyor biliyor musun?
Old Town sokaklarını geziyoruz. Nereye benziyor? Ha, pizzeria burası işte. Burası değil ama bence. Evet.
Burası hem bir Kaş'ın sokaklarına benziyor ama Kaş'ın sokakları bu kadar dar değil. Daha geniş.
Hı hı. Biraz daha ses yüksek.
Hem de Bodrum'a da bir tık benziyor sanki, değil mi?
Bodrum'un neresine benziyor?
Bitez'e. Bitez taraflarına.
Bitez mi?
Bitez.
Ben benzetemedim Bodrum'u. Kale içi desem belki.
Yani çok değil. Çok değil, evet. Kaleiçi, Kaleiçi. Öyle değil.
Pizzeria burası sanırım.
Güzel ya. Evet.
Nereden gireceğiz? Buradan mı gireceğiz?
Böyle bir giriş olabilir mi?
Olabilir, niye olmasın? Bir dene bakalım. Masa var hayatım illaki. Eğer açıksa bu saatte.
Evet. Böyle eve mi giriliyor? Yok ki. Şey var bende.
Ne var?
Kart var, deneyeyim mi?
Kartla dene. Açarsın sen kartı.
<laughs> Neyse şuradan.
Pizzeria henüz açık değil evet. Henüz açmamış pizzeria.
Nereden anladın?
Açılmamış çünkü orası pizzeria bildiğin yani. Ve kapısı kapalı.
Ha. Evet.
Pizzeria henüz açmamış.
Nasıl ya? Tam vakti şu an açması lazım. Aç insanlar var.
Tam vakti mi? Aç insanlar var.
Hayatım o tost dediğin neresiydi?
Nermin.
Sol yapın bir daha sol yapın demişti. Gel oraya gidelim.
Hayır. Sağ yapın bir daha sağ yapın. Yok. Solla sol mu dedi?
Sol sol dedi. Yer yön konusunda da ben yani.
Tabii tabii aynen. Tam senlik sokaklar biliyor musun? Hani bir sokaktan aynı sokaktan 10 bilemedin 20 kere geç. Hani lan buradan geçmiştik sanki demezsin yani. Dersen namerdim yani o kadar.
Biz nereden geldik hayatım?
Soldan geldik evet.
Wow, elbiselere bak.
Yer yön deyince de ben diyordu. Biz nereden geldiye döndü hemen.
Biz buradan geçmedik.
Soldan gideceğiz evet.
Az bir dakika, how much?
Az önce açlıktan kırılıyordu şimdi. Elbise bakıyor. Aa, burası işte.
Braccialetti halı.
Yok burası değil.
Sol ve sol dedi.
Arkadaşlar şu sokaklara bir bakın ya.
Biz bir tane sol yaptık daha.
Cidden sokaklar çok güzel.
Bu çamaşır nasıl tutuluyor ya?
Şeyli daha gergini çekiyorsun geliyor.
Turistik apartman. Bunlar da her şeyin sonuna iyi koyuyor galiba.
Evet olabilir.
Ne vardı başka? Bagajı. <laughs> Bagajı.
Ne demekti bagajı?
Bagaj.
Ya of ya. Şimdi o adamın verdiği şeyi niye almadım ki ben?
Hayatım tamam mı? İlla adamın dediği yerde yiyeceğiz diye bir şey yok yani.
Bak. Ne bu?
Kumpir box diyor. Ne? 2 fit piva hamsi mi?
Hamsi.
2 fit ne demek? 2 porsiyon.
Öyle mi?
Bilmem öyle mi? 2 porsiyondur hayatım. 10 euro çok pahalı çünkü. Artık cidden bir şeyler yiyelim.
Ve benim artık ayaklarımı tavana dikmem lazım.
Evet, bir şeyler yiyelim, otele gidelim, biraz dinlenelim.
Yani.
Ondan sonra akşam belki tekrar bir
Yandaki makarnacının fiyatlarına hiç bakmadık bu arada.
çıkarız.
Niye bakmadık?
Ben makarnacıya yükseldim açıkçası ama sen hiç yükselmedin.
Hayır, yükseldim ben de.
Yükseldiysen gidelim makarna yiyelim.
Ben yemek de içemiyorum.
Aa, pizzeria.
Abi pizzeria.
Gel.
Tamam gel.
Bunu elimizde alıp yiyoruz ama. Öyle bir sıkıntısı var yani.
Sıkıntı mı sence?
Yo değil.
En twee blikjes Pepsi Zero.
Hayatım bunun bir dilimi bile zaten şey yani.
Margarita.
Var mı margarita?
Margarita var.
Die kerel die gaat zelf de pizza hier rondkomen.
Cheese and ham ne demek?
O şey galiba.
Ne?
Gel biz dışarı çıkalım.
Niye dışarı çıktın ya?
İçeride çok bunaldım.
Ama hayatım onlar sipariş verecek, sonra biz de sipariş verecektik.
Hemen vereceğiz mi? Bizim yanındaki makarnacıya gidelim gel.
Ne vereceğiz? Yanlış gidiyorsun, gel. Buradan git. Oo, figürcü var. Eyvah eyvah.
Magnetler 1 euroymuş. Bu sokaktan dönersek bence bizim orası.
Evet. Bu sokaktan dönersek pizzeria'ya çıkıyoruz.
Ama bu pizzeria ile o pizzeria.
Buradan düz gideceğiz, sonra sola döneceğiz.
Buralar farklı. Ya burası çok hoş. Takıcılar var burada.
Takıcılar mı var hayatım?
Evet. Pizzeria açılmış mı? Açılmış mı sevgilim?
Açılmamış tabii.
Açılmamış.
Pizzeria hala kapalı. Bunlar niye çıplak dolaşıyor? Bunlar Rus mu?
Ben bilmem. Ancak şöyle anlarım. Şöyle şöyle dans edenler sonra.
Ha. Daha ne yapalım biliyor musun? Makarnayla ne içeceksin?
Ayran var mıdır?
Ayran mı?
Bu tat.
O tat zor da. Ayran vardır herhalde. Ama makarnacıda ayran da olmayabilir hayatım. Buradan alalım makarnaları, terasa çıkalım. Ne diyorsun?
Olabilir.
Hadi bakalım. Bunlar makarna sırası mı bekliyor sence? Evet, burası.
Old Town'da şu an şöyle bir terastayız. Bizim Airbnb evinin altından makarna çözdük. El yapımı. Neydi bunun ismi?
Hepsini.
El yapımı erişte. Erişteden makarna yapmışlar. Burada satıyorlar işte. 7 euro, 8 euro, 9 euro, 10 euro. Zaten 10 eurodan aşağıda düzgün pek bir şey yok. Öyle değil mi? Az önce Old Town'dan çıktık. Böyle 5-6 metrelik surlar var. Ya dedim çok güzel, çok garip burası diyorum ben Nermin'e. Nermin diyor ki evet diyor, aynı diyor Sinop diyor.
Ama Sinop'un da böyle kalesi var. Sinop Kalesi.
Hayatım böyle mi yani? Burası kale değil ki.
Ne ya?
Şehir.
Bak aynı, hatta şu yol. Hani dönüyorsun ya bir dönemeç var Sinop'ta.
He, Sinop'un yat limanının oradan.
Heh.
Mısır yediğimiz oralar.
Evet. Ya şehirler de birbirine benziyor Can.
Benziyor ama Sinop'ta kalenin içerisinde şehir yok. Burada şehir var.
Sinop'ta kalenin içerisinde barlar var ama. Burası ne? Bak burası da pizza. Aa yo, waffle mı burası? Bu ne ya?
Hayatım pizzaya waffle koymuşlar.
Evet, çok fazla Türk var. Yani zaten bir uçak dolusu Türk geldik. Bak burası da var. House of Pizza. 3,5 euro diyor.
Dilim 3,5 euro.
Dur şurayı göstereyim. Şöyle.
Daha da yakından.
<laughs> Thanks.
Nermin Hanım biraz acıktı. Tavuklu, vejetaryen, chicken, margarita, cheese mom. Cheese mom ne oluyor bilmiyorum. Ama ben chicken yiyeceğim. Sen margarita mı? Hello.
Hello.
One chicken, one margarita. Benimkini de sen al.
Bu seninki zaten.
Kart.
Evet,
Thank you. Pizzalarımızı aldık. Nermin Hanım mutlu. Bir ondan bir ondan mı yiyorsun?
Ya bunu beğenmedim.
Beğenmediği şeyi hemen bana uzatışını gördünüz değil mi?